Salam igitler. Zenan Analitik kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba dostlaryny toýuna bilelikde gatnaşdylar. Tehli witmejiklikler videosumuzda. Video bilen dowam etmezden ozal kanalymyza azilmagi we videony palaşmagi atdan çykarma. Köp sag bolu. World Journal Dünsi. Geçen hepne ayrında İstanbul'i i meşhur erlerinden birinde geçirilen Ayaypto dabarasına ýygnandy. Şelerde bolsa. Gijni i köp gürlenen jübüti, şübhesiz, aktrisa Sinem Ünsal we Ozan Akbaba boldy. Meşhur aktorlar. Akin dostuni toýuna bilelikde gatnaşyp gybat döretdiler. Kuplerler Ali Akin atmosferasy. Gijni dowamynda biri-biri bilen arylmaz gatnaşygy we kameralar üçin Y G E'den surata düşmegi. T Z E sögi üze çykarmy? Kestiyonsal soragları döredir. Oa soraglar getirdi. Todabarasy teleseriallar we kino. Dünsini köp meşhur atlaryny bir ere vemledi. Şelerde bolsa, Sinem Ünsal we Ozan Akbaba. Gijede yeze galdyran atlary arasynda nepisligi we güji bilen heli ünsi özüne çekti. Sinem Ünsal owadan gara könegi bilen gijni i görnükli zenanlary arasynda yeze galdyran bolsa. Ozan Akbaba klassiki, öne hizirki zaman kostümü bilen gijede Y Z N'ye galdırdy. Çırny başından ayrına çenli gapdalynda bolan lübütler. Bilelikde tans ettiler, köp söhbet ettiler we öz dostlary bilen gülüp hezil ettiler. Olary arasyndaky sazlaşyk we Y L L Y K derrek tanymal jurnalist jurnalistleri ünsüni özüne çekti. Todan so sosyal ulgamlarda palaşdan suratlar. Tolgunşyk döretdi. T Z E jübüt dörermi, aralaryndak energiýa gaty üýtgeşikdi. Olar hakykatdanam dostmy? Şuwa mezeş teswirlerden doly sosial ulgamlara. Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabany suratlary doldy. Aratinam. İkisini bilelikde tans edip, birbirine Y L G R Y P duran bir videosu mülerçe halanmagi ve tesirleri aldy. K bir Vanküerler, biz Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabany bir taslamada görmek isteriz, diseler. Belekiler bu yılası hasaratın baglanşigi alamatidin atylar. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba şu güne çenli bir taslama gatnaşmadik bolsalarda. Ki aktory hem Twitter ve teleserial dünsinde üstünlükli kararası bar. Ozan Akbaba, Eşka Düna Hükümdar Olmaz, teleserialinde ılas keşfi bilen uly muştak kazandy. Sinem Ünsal.
Doktor Mucize, teleserialynda nezli rolü bilen tomaşaçylara tanaldy. Jübütleri umumy dostlary bar. Şeýle-de bolsa, şu wagta çenli romantik baglanşyklar ajda gatnaşyklar barada M Ş M Ş ok. Şonu üçin olary toda bilelikde Ç Y K Ş etmegi magazine urnal gün tertibine uly T S R etdi. Tabloid metbugaty bu meselede İkisini hem gatnaşan toýundan so çire görendigine garamazdan, Akin tögeregindki ilkinji söz aşakdakylarday. Sinem we Ozan köp wagt biri dost boldular. Şeýle hem bilelikde taslamalar üçin wagtal-wagtal ýygnanarlar. Olary toýa gatnaşmagy düýbünden dostlukly tejribe boldy. Her kimi şuňa meňzeş zatlary atmagy adaty zat, ýöne häzirki wagtda romantik gatnaşykda däl. Şeýle-de bolsa, bu sözmaýşy şäheri basyp atyrmak üçin ýeterlik däldi. Togies.